Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber OMEGLA'da sosyal deney yapacağız.
Arkadaşlar sizlerle beraber. Ne?
<laughs> OMEGLA'da insanlara boş boş bakarsak ne olur?
Başka
Tahminim küfür yiyeceğiz, geçireceğiz. Yani bu. Başka bir şeyler de deneyeceğiz sosyal deney. Video like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
sana bir şaka yap.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ne lan salak salak?
Sen ne kameradan çıkıyorsun? Allah Allah.
İşte. Canım istiyor.
Ben de gülüyorum.
<laughs>
Böyle programda belli olmaz.
Kapatsana müziği.
Neden?
Müzik mi çalıyor?
Müzik çalıyor.
Telif.
Efendim?
Telif gelir.
Müziği sen açmadın mı?
Müzik mi çalıyor ki? Ben niye duymuyorum?
Ya.
Vallahi müzik çalmıyor lan bende.
Ya yürü ya, yeme bizi.
<laughs> Kendi adımda müzik çalmıyor ya.
Bak kapandı.
Yo vallahi müzik yok.
Bakalım. Kısa bizi geçer. Oğlum ne yapıyor?
Bismillah.
Açıktı sanki. Selamünaleyküm.
Hi guys bro.
Merhaba.
Merhaba.
Hay. Kolay gelsin dayı. Hayırlı işler.
Bak işine bak ya. OMEGLA'da ne gezin dayı.
Dayı yayın çek. <laughs> Dayı gelmiş.
Oğlum hiç mimik değiştirmedin ya.
Değiştirdi.
Sonra değiştirdi.
Başardı.
Başta senin gibi gülmedi.
Konuşayım mı? Konuşabilir mi?
Konuşamam.
Sen güldüğün için kırmızıdır.
İster gelsin, ister gelmesin, ister sevsin, ister sevmesin. Ben başka bir
Kız niye gülüyor oğlum, her şey salak gibi ya.
E sen gülüyorsun.
Sen de gülüyorsun. Allah Allah.
Sana gülüyorum, ben buraya içmişim bakayım. <laughs> Böyle baksana.
Böyle bakayım mı? Bir dakika.
Böyle bakarsan ben giderim alt üst.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Bu ne oğlum?
Bu ne oğlum? Hayırdır? Hayırdır?
Sen burnun, burnuna değebilir mi?
Değilebilir mi?
<laughs>
Değil mi? Değil mi?
Değmiyor maalesef.
Değmiyor. Sana.
Onu yapamayanlar gerizekalıymış diyecektim.
Sen gerizekalısın o zaman.
Yapamayanlar dedim. Omegla da yok.
Ee, Sana ne?
Yeni bakış. Sen dene bakalım bir değişik bakış.
Ya bu ne oğlum?
Yüz gözüm.
Uyumuşum ben.
Uyuyalım kadar.
<laughs>
Dur. Gel.
Kanka ne yapıyorsunuz ya?
İyi.
Seni <laughs> şakaydı.
Allah'ım ya, amına koyayım.
Oğlum adam konuşacak da.
Evet. Tipine bak ya.
Patron adam.
Tipine dalga geçilmez ama insanların. Komikti yani. Devam. Bir yerleri hatırlattı bana.
Sakız çiğniyor.
Gevşekler sakız çiğnermiş.
Oğlum serke sakız çiğniyor.
<clears throat> Ya şakasına dedim. Oğlum nasıl ya?
<laughs>
Ha, aklıma şimdi. Ya sana ne?
Ben sana bir şey diyeyim.
Elini koy.
Komik mi?
<laughs> Elim de hazırım.
Gör. Ama yasak. Sarı. Oğlum adam goma sakla.
Ne amına.
Bununla.
Aman aman.
Asker.
Bugatti. Aa, Mama ne yapayım ha?
Ne haber la P U B G'ciler?
Ne yapıyorsunuz lan oraya
Adalet
Ne yapıyor ya?
çıkmışsınız?
ما يلفنا حياتي يعني.
Oğlum yabancı.
Maçını
Değil.
O ne lan?
Bu ne lan?
Bal mı içiyor oğlum o?
Hep biliyorsun kucağında şehrin her...
Harry Potter hayranı mıyız?
Ne alaka?
Ona benziyor Harry Potter'dı.
Harry Potter'a benziyor. Ha, şimdi oldu.
O neyi benziyor?
Yeni şaka.
Neydi o?
Hmm.
Ay dolaşlama gir.
Dolaşlama.
<laughs>
Böyle bir şey.
Ne yapıyor ya kıpkırmızı? Müziği kapat lan. Adamın asabını bozma. O da kafamız ağrıyor.
Gözlüğe bak ya. Nasıl bakarsın şimdi?
Oo!
Hmm.
Ay ses az geliyor.
Hangi şarkı o dayı? Hangi şarkı?
Sen mi geçtin? Abicim ne gelsin?
Merhaba. Merhaba.
Hay.
Beyaz Rusmuş he.
Evet.
Rusya selam.
Evet.
Türk müsün?
Evet.
Omegle, Omegle'ye girme.
Rusya'da mı yaşıyor? Kötü bir yer. Kötü insanlar var.
Omegle'ye girme biz.
Saniye mi var?
Ya. Saniye mi lan yoksa? Saniye sen misin?
Aa, Allah bunlar şey lan. İleridekiler, burası ileridekiler, ileridekiler yayın yapıyor bunlar.
Nereden bildin lan?
Hey ne yaptığımız nereden bildin ha?
Sen kimsin?
Ben tanıyorum sizi, tanıyorum. Rahat olun.
Kim? Adın ne?
Cübili.
Cuguli mi?
Tanıyamadım ben.
yüz bin kişinin içinde tanıdık.
Neyse hadi görüşürüz.
sıfır on yedi demiş.
Pense var mı? Pense diyorum pense.
Ne?
Pense pense.
Neyi var?
Pense nerede pense?
Başkası.
Pense mi? Orada bak al.
Ah.
Bak orada o
Abi.
Masanın üstünde.
Abi yok mu? Ben burada mı? Nerede ya?
çantada.
Orada yok mu?
Orada orada çantada.
Kim kim aldı? Siz almadınız mı?
Ben ben. Al vereyim.
Allah. Allah Allah.
Bak orada penseyi düşürdüm ben geçen.
Sami.
Masanın altına bak.
Sami.
Masanın altına.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Marangozsun galiba.
Bulamadım ya ben seni.
Arkadaşlar. Hello.
Kendimizde. Üç oldu. Selamünaleyküm.
Trabzon'a selam çatışmayın.
Aleykümselam. Ne yapıyorsunuz?
İyi.
İyiyiz.
Trabzon mu? Sporlar yani.
Yani formadan belli oluyor.
Sence formadan belli.
<laughs> Belki Trabzon'da İstanbul'da yaşıyor.
Yok, Trabzon'da yaşıyorum.
Tamam.
Yani Trabzon'da olup da İstanbul'da yaşamayı istemezdim.
Trabzon güzel değil mi?
Trabzon güzel yer ya. Ben gör
Aynen.
Yağmur yağıyor mu?
gitmedim ama hiç.
Yok, yağmur yağmıyor.
Yok, internetten de baksan nasıl bir yer olduğunu anlarsın zaten.
Evet. Gördüm.
Tamam.
Oyun oynuyor musunuz?
Evet.
Aa, evet
Valorant oynuyor musunuz? Bunu sorayım öncelikle.
Evet.
anlıyoruz.
Ee, üç tane genel kültür sorusu soruyorum. Ben Twitch'te yayın yapıyorum da şu anda yayında değiliz tabii. Elimde üç tane Valorant point kodu kaldı.
Biz de şu an videodayız.
bin iki yüz elli puan veriyorum.
Evet.
Ee, üç soru soracağım. Bilirseniz bin iki yüz elli V P kodunuz hemen hazır. Öyle söyleyeyim.
Sor.
Bir saniye.
Genel, genel kültür var mı değil mi?
Budapeşte hangi ba- ülkenin başkentidir?
Ne?
Budapeşte.
Yazma, bakıyorum. on saniyem var. sekiz,
Budapeşte Venez
Şey.
yedi, altı, beş, dört,
Venezuela mı? Venezuela.
iki, bir.
Bosna Hersek. Bosna Hersek.
Neyse hadi kodunuzu vereyim bitsin ya elimdeki. Ko- hı- hızlı geçeceğim, atacağım chat'e, kopyalayabilirseniz sizindir. Attım.
Oğlum
Ne yapacağız ki onu?
kopyalayacaktın ya.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı.
Ben bu video bu kadar adam.
Ama abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Devamının gelmesini istiyorsanız on beş like.
Aşağı abone olabiliyorsunuz. Dikkat edin.
Aşağıdan abone olmayı unutmayın.
Yorumda yazabiliyorsun. Yorum bir saniye.
Tamam. yüz kere sayıkla.
Like.